Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
You mentioned Juan.
Yeni bir oyunla karşınızdayım.
Could
King of the West bir e, cowboy strateji oyunu. E, Vahşi Batı'da geçen bir strateji oyunu. Bu bölümden bir önce e, biraz sonra göreceğiniz treni patlattık.
Adam! Sweet what? There are more of Juan's men.
Gösterecek herhalde. Şu hacı amca yaptırdı bize her şeyi.
I knew it. I bet my... Hey, look.
Yaşlısın başlısın diye bir şey demiyorum ama bize neler yaptırdı.
There's plenty of resources. Good idea.
Galiba biz onun ayakçılığını yapıyoruz gibime geliyor. Çok kıllanıyorum o yaşlı amcadan. Hala, hala da bize iş yaptırttırıyor. Kutu taşıttırıyor. Hadi bakalım. İleride görüşeceğiz seninle biz hacı. Bir atım şöyle atlarım matlarım silahım milahım olsun görüşeceğiz seninle ama o hacı amcadan bir kıllanmıyorum değil. Şu treni de bize patlattı zaten. Her şeyi bize yaptırdı. Şimdi de kutu taşıttırıyor. Hadi hayırlısı bakalım daha neler göreceğiz.
Done. All the train supplies are packed and loaded.
Don.
The town hall is the most...
Hadi gidelim Don. Ah ulan şerif. Ah ulan şerif.
Giddy up.
Bir şerif bunu yapar mı ya? Sen nasıl bir şerifsin ya? Hala da onun peşinden gidiyoruz değil mi? Şehir yerleşimini e, görmedim daha nerede olduğunu ya da binaları nasıl yükselttiğimizi, kaynak binalarını veya vesaire binalarını görmedik diyecektim.
There, the town hall is right in front. Mister Jones, leave it.
Geldik herhalde. Ne yapıyoruz? Dinamit patlatıyoruz. Bas bakalım hacı.
We'd be happy to lend a hand in the future, Mister Jones.
Hmm, sisli alanları böyle mi açıyoruz acaba?
Anything at all.
Is that Juan?
Bura, na, burası bizim yerimiz değil mi ki ya acaba?
Load up your guns, my friends.
Wait, it's not going to be...
Johnson ne yapıyoruz Johnson? Mekanı taşladılar. Bombalıyorlar.
Guard the town hall.
Taşlıyorlar.
If they try anything funny, just fire away.
Molotof molotof akıyorlar vallahi ya. Hey senin tipine.
I have something more important to do.
Çekil. E ne yapacağız?
Juan left on a...
Buraya mı dalıyoruz Johnson amca? Vallahi var ya bütün pis işlerini yaptırdın bize Johnson amca ya.
Piece of cake.
Dal hacı dal. Dal buraya da dal dal. Dal bakalım başımıza daha neler gelecek dal. Hmm. Ateş etmeye basıyorum ama sağa sola dönmeyi kendisi yapıyor. Şurada bunlar yandığına göre bunlar özellikleri, evet doğru.
Your time has come.
Hail of bullets!
Bunları sonra okuruz. Güzel gibi ya, keyifli. Öyle bir değişik.
Your time has come.
Hani böyle mi sürekli gidecek yoksa bu oyunun daha tanıtımı mı diyeceğim ama tanıtımı değildir. Çünkü yukarıda sağda otomatik yazıyor. Çarpı bir çarpı iki yazıyor. Demek ki e, o sisli alanları, hani dinamiti patlattığımızda o sisli alanlardaki binaları böyle alıyoruz demek ki. Yani burası ya da base'imiz olacak bizim.
Those thugs are the least of our concerns.
Onu da bilmiyorum.
He'll get his just desserts.
Evet. Burası bizim komple değil. Burası bizim ana binamız büyük bir ihtimal. Yani, e, sisli alanları dinamitle patlatıp açıyoruz. Oradaki binaları da böyle savaşarak filan alıyoruz galiba. Hadi Johnson. Yeni görev ver de gidelim hadi. Yani trenden aldığımız tahtalar. Hmm. Kaynak. Kaynak ne? Ee, buğdayla tahta. Tahıl diyelim. Tahılla tahta. Burada da toplama yapabiliyor, yapıyoruz. Hmm, tipik strateji oyunlardaki, e, hani o binanın etrafındaki şeyleri temizleme, kaynak toplama. Free dediğine göre burası bizim, e, ana binamız. Chapter üçe geçtik. Hadi bakalım. Abla, sen bize katılacak mısın acaba ya?
I can't wait to beat those Juan's men are wreaking havoc.
Tommy adamım ya. Oyun başladığından beri Tommy'ciğim benle. Peşimden geliyor. Patlat. Yeni binalar gelsin. Ne oluyor lan? Ana. La bir konuşaydık, niye vurdun?
There's gunshots coming from...
It doesn't seem like the usual commotion. Let's check it out.
Hayda. Buraya mı dalıyoruz? Evet. Salon dediğine göre o zaman bu binayı da alacağız savaştıktan sonra. Salon dediğine göre hoppa abla yapış.
That lady looks like she's in trouble.
Oy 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 oy. Büyüksün. Çık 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 çık. Kaç buradan, kaç kaç kaç.
Whoa, miss. Take it easy. We're not with them.
Those two guys just entered the saloon. They set it on fire while they're inside.
<laughs> It's a bunch of people from Juan's gang.
Bize mi katılacak yoksa?
Let's show them.
Kilitlendim kaldım oyuna yalnız, konuşamadım. Kır acı kapıyı. Mekanı alacağız ya biz. Bu mekan bizim olacak. Evet, abla da bizde. Neymiş o? Ee, Tommy mavi kahraman. Abla sarı kahraman olduğuna göre bu abla bize geçici geldi şu an. Aynen öyle. Bu abla <laughs> bizde geçici şu an. Bize bunu yedirmezler. Parasız, beleş. Özelliği nasılmış?
Time to meet your death.
Your time has come.
Hmm. Çoklu, çoklu vuruyor.
Hail of bullets!
Herkese hasar veriyor.
Tabii bu şeylerin, yanımızdaki kahramanların özelliklerini de şey yaparız, okuruz.
Time to meet your death.
Hani kimin nasıl bir özelliği var. Kahraman çekilişi var. Salona aldığımıza göre demek ki o salonda büyük bir ihtimal kahraman çekilişi yapılacaktır.
You're something else, Adam.
Çünkü çoğunlukla strateji oyunlarında salonlarda kahraman çekilişi yapıyorsun.
You seem well acquainted with
Yapılan bir yer diye tahmin ediyorum. Bak ablayı beleş vermezler dedik, paralı çıktı. on yedi lira. Mm-mm. No, almayayım. Hadi bina alalım hadi. Şehrimizi büyütelim. Nereye gidiyoruz? Johnson neredesin? Topla topla bunları topla. Hadi göreve, şu göreve bir basalım bakalım. Topla bakalım binadakileri. Aynen. Odun taht, işte binayı yapabilmemiz için odun tahta biriktiriyor bize. Evet. Şimdi bu salonun ne işe yaradığı çıkacak meydana.
The barkeep is back, Adam.
Kahraman çekilişini mi? Yo. E, o ne?
She runs.
Viski çıktı. Girelim bakalım. Evet. Dediğim gibi salon kahraman çekilişi yapacağımız bir yer çıktı. Doktor Mor. Hadi hayırlı işler. Doktor Mor dediğine göre sen bize sağlık vereceksin demek ki. Sıra tabanlı oyun gibi de. Hani böyle kahramanları yan yana yerleştiriyorsunuz. Hem bir strateji hem sıra tabanlı oyun gibi duruyor. Ee, bu abla da büyük bir ihtimal e, Doktor Moon dediğine göre bize sağlık basan, health basan bir kahraman. Patlat bakalım, yeni yerleri keşfedelim ya birazcık. Ah ulan Şerif Jones. Ah ulan Şerif Jones. Seninle tanıştığımızdan beri savaşıyoruz ya Şerif Jones. Tren soydurtturdun bize be. İnsanları vurdurtturdun be. Sen nasıl bir şerifsin ya? Hmm. Neyse. Bir, bir tane yükseltmek için alalım bakalım. İki level yapalım. Evet. Ana binamızı iki level yaptık. Kaynak var mı? üç basabiliyor muyuz? üç basamıyoruz. Çık. Çık be. Daha fazla da altın basmayalım. İleride lazım olacak. Belki de V I P açılacak. V I P'e basarız. Hani V I P bir, V I P iki.
Çünkü ne böyle bu tarz oyunlarda V I P yükselttikçe ikinci inşaat sıralamasını açan, e, oyunlar var. Bu da büyük bir ihtimal öyledir gibi. İncelemedik ama evet.
My medkit and I are ready.
Bu ablayı buraya koyduğumuza göre aynı zamanda sıra tabanlı bir oyun gibi duruyor. Güzel. Hem strateji hem sıra tabanlı bir oyun oynamış gibi oluyorsunuz. Yani bu şuradaki, e, şehirdeki binaları alma şeyini güzel yapmışlar. Hani böyle savaşıp almak, böyle sıra tabanlı gibi de, e, kahramanları yerleştirmek güzel, hoş olmuş. Güzel olmuş.
Don't worry, I'm a doctor.
Hmm, bas bakalım bize bir hit.
Your time's come.
E, kendine mi bastı o, bize mi bastı?
Hail of bullets!
Neyse. Onları okuruz. Yani okuyacağız bakalım. Hepsinin özelliklerini de o yukarıdan ot akan ot at, takan ne ya?
Your time's come.
Ot atan ot değil ok. Niye konuşamadım ya? Ok atan özellik kimindi acaba? Yukarıdan bir oklar moklar düştü. Karşı tarafın mıydı o?
Your time's come.
Yani sen doktor olduğuna göre öyle bir özelliğin yoktur.
Hail of bullets!
Archer değilsin sonuçta bir. Burayı da aldık. Sen kimsin? Sen kimsin? Gel kurtaralım seni, gel. Dur. Bekle iki dakika. Tamam. Gel. Gel biraderim gel. Ana. İşçiymiş ya onlar. Ah ulan Şerif Jones. Taktım oğlum ben sana. Ödüller çarpı iki verdiğine göre ee, yani oyunun başında bize verdiği kahramandan, yani oyunun başındaki kahramanın parçalarından bize verdiğine göre demek ki ee, bu oyunda baştaki kahraman yükseltebileceğiz.
Something's up, Adam.
Şerif Jones yine götürüyorsun bizi bir yere.
Attack!
Hmm. Anladım. Ne yaptın, taradın sen bizi be hacı. Soka-, sokak savaşı mı var?
Hunt has too many men. We're outnumbered.
Hadi bakalım.
Thank the heavens you're here.
Sokak savaşı.
We've got a fighting chance now. Numbers don't...
Şimdi sen kimsin? Asker aldık. İki tane. Gelin gelin. Rahat olun, biz geldik. Açıl. Açıl babacığım, açıl oradan. Nerede onlar? Burada. Gelin bakayım siz bize. Gel gel. Öyle yok öyle iki kişiye üç kişiye saldırmak öyle taramalı tüfeklerle.
Yani burada e, caddelerde de ilerlemek için herhalde böyle ufak tefek ara e, görevler mi koymuş, ara savaşlar gibi bir şey koymuş. Çok çok güzel olmuş. Yani şu olay da çok güzel olmuş aslında. Bir dinamitten patlatıyoruz.
I underestimated you.
Patlatalım bir dinamit daha. Yapalım görevleri. Orada ne oluyor?
Juan's damn.
Ana.
Damn it! Let go of me, you bastards!
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan kadına?
Relax, pretty girl. We just want to bring you somewhere to have a chat.
Öyle relax relax. Pislik misiniz oğlum siz?
Juan's lackeys are incorrigible.
Tom yürü gidiyoruz Tom.
Tommy, let's teach them a lesson.
Tom yürü gidiyoruz hacı, geri vites yok. Kadına el kaldıranı yaşatmayız hacı, gel. Gel gel gel. Bak şimdi sizin başınıza neler gelecek seyret. Şu abla da olsa da bir cam man bassak ya. Ölme.
Don't worry, I'm a doctor.
Don't worry, endişelenmeyin.
Your time has come.
Peki.
Hail of bullets!
O kadını esir alan adamı istiyorum ben. Nerede o? Tom onu bul bana Tom. Tom onu bul bana.
Your time has come.
Tom'uma bak be. Kalkan açıyor valla. Heh. Burada mısın sen? Gel gel.
Hail of bullets!
Yo bu o değil mi? Değil mi? Yo değil. Galiba o.
Don't worry, I'm a doctor.
Ya heal basarken sadece kendisine mi basıyor, hepimize mi basıyor onu çözemedim.
Your time has come.
Tam net göremedim. Burayı da mı aldık? Heh. Gel bakalım.
Whoever you are, put your gun down, or I'll blow your head off.
Ya atacağım silahı ben, atacağım. Dur bekle. Aa.
Heard you're good with a gun, Adam.
Bak şimdi bak, seyret seni seyret. İndirdim zannediyorsun değil mi sen silahı? Ah buyur. Heh. Gel kardeşim sen gel. Gel sen bizim yanımıza gel. Tom sık lan kafasına.
Where's Juan? He, he's heading northeast with some others. Please, spare me.
Please miliz yok. Aa vurmuyoruz mu? Ha. Aa seçenek bize beri bırakıyor. Kill lan Tom. Kill onu.
You have to pay the price.
Vur. Kadına el kaldıranı yaşatmaz Tom.
Thank you, mister. I thought I was dead.
Rica ederim canım, ne demek anneciğim benim, ne demek ya.
Don't mention it. No one.
I'm Anna.
Adam Jones.
Enacım rica ederiz.
Adam Jones?
Varsa bir bardak suyunu alırız Ena. Burayı da açtık.
Hmm. Ne yapacağız burada? Orada kırmızı yanıyor ya. Şunu toplayalım. Görevden ekliyor. Recover'da altı taneden yedi tane otel. Şunu. Go de bakayım. He, bunu yük-, bunu mu yükseltmemizi istiyor? Tamam. Bas bebeğim. Bas bas. Bu videoyu da bu görevde sonlandıralım. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim.